Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Free Fire'a da gireceğim. Bütün oyunları birlikte oynayacağız. Tek Brawl Stars değil. Free Fire falan değil arkadaşlar. Tek onlar değil, başka oyunlar da indirip oynayacağız. Bir gün eğlence oynayacağız ya. Bugün eğlence oynayacağız. Başka şeyler yapacağız ama. Hemen şu yükleri alayım. Bugün arkadaşlar kupa kasmayacağız. Bildiğiniz arkadaşlar bugün eğlence. Eğlence yapacağız ya. Her gün kupa mı kasacağız değil. Biraz da böyle tatilimiz falan olsun bizim de aynen. Böyle biraz eğlenelim değil mi? Arkadaşlar ben oynarken çok keyif alıyorum. Siz eğer izlerken çok keyif alıyorsunuz, videoyu beğenip like atar mısınız lütfen? Siz de benim bir dostumsunuz. Bunu unutmayın. Ah be. Biraz oynayıp Free Fire'a da girebilirim ya da bu videoda Brawl Stars çekerim. Arkadaşlar bence bu videoda Brawl Stars çekeyim. Diğer videoda da Free Fire çekerim bence. Öyle yapalım. Aynen. Hangi karakteri alayım? Nita'yı alayım ben. Bak bu haritaya Squeak yazmışlar. Demek ki Squeak'le oynanılan bir haritayı da koymuşlar. Bugün eğlence dedik değil mi gençler? Hemen Nita'yla da girelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum ama yine de savaş topunda çok iyi oynamadığımı siz de biliyorsunuz ama yine de bir şey olmaz. Dynamike aldım. Pas at kanka. Tamam. Atma onu ve ah be, gol yedik. Kutuya 36 gol attı. Ben bunu öldüreyim. Pas pas pas. Adam Coutinho gel. Luka geldi. Ve şuraya çok güzel bırakıyorum. Yendik arkadaşlar. Kim yaptıysa çok beğeniyorum. Hemen arkadaşlar girdik. Tamam. Arkadaşlar bu arada videoya like, abone ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Daha yeni açtık. Bugün de iki video herhalde. Arkadaşlar bugün de iki video atma şansım var. Ya da 3 atarım.
Tamam arkadaşlar. Ama bak, böyle bir günde 4 video falan atamam. İşte öyle demeyin. 4 video falan atamam çünkü. Neyse hemen girelim. Diğer. Tamam attım onu. Attım o golü. Hop biri biri biri. Gol. 2-0 yendik. Ve şu görev alacak değil mi? Boot yapmış bu şeyde. Hangi karakteri alalım? Nita'yla çok oynadık. Barley alalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu durdurun. Tekrar hatırlatayım. Şu anda videoyu durdurun. Arkadaşlar like'a tekrardan abone. Mesela İsrail düşünün like'ı. Onu böyle çıldırtın. O kadar söyleyeyim. Şunu alırsam. Hemen Dynamike yanlış geliyor. Yanlış geliyor. Muhammed Ali'ymiş orada da yanlış. Gel buraya. Ölmem inşallah. Allah öldüm vallahi. Tutarsın onu da aynı. Ya var ya illa yedirecekler ya. Şunu alayım. Hop. Hop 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 hop. Ya abi ya atın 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 atın. Ya abi ya. İlla ki bitirecektim o maçı aynen. Ama bir dakika var hala, bir dakika var. Bir dakika var. Dur bakayım, dur bakayım. Aldım onu. Aa! Şunu alırsam var. Bir gol atsak var ya çok iyi benim için. Yani arkadaşlar eğlencesini oynadığımız için kupa falan gitmiyor. Onun için sıkıntı yok. Eğlencesini oynuyoruz. Hep kupa mı kasacağız ya? Bir kere de böyle olsun. Biliyorsunuz ikinci videom. Diğerki videoda arkadaşlar Free Fire gelecek. Tam aldık onu aldık. Çok.
Yenildik ama yine de kupa falan gitmiyor. Tam bir şey olmaz. Sıkılmanıza gerek yok. Bitti ama kupa gitmiyor çünkü eğlencesine abi. Görüyorsunuz. Kim yapmış? Impossible yapmış. Bunu beğenelim. Arkadaşlar bu arada kulübe girmeyi unutmayın. Kapı 2 bu. Kulüp ara derseniz böyle bu. Bak Kapı 2 bizim en küçük kulüp. Kapı yazarsanız, tek kapı yazarsanız, böyle yazarsanız, kral tacılı görürseniz, 67 üyeler görürseniz direkt bu bizim en büyük hesap. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak bu benim Yakup abim. Yani abim sayılıyor benim. Çok güzel hesap görüyorsunuz. Squeak'in nereden çıkarttığını söylerseniz etkinleştirdi. Belle'yi oradan aldılar. Squeak'i de büyük kutudan çıkarttılar 37. kademede. Herhalde 37 değildi. Bir dakika. Bakayım kaçıncı kademedeydi? 30'larda mıydı? Aynen 37. kademeden çıkartmışlar. Onu 37. kademede çıkartmıştı. Şu da bizim en küçük hesap. Bak. Ha bekle aga. Ben kapıyı kendi hesabımı göstermeyi unuttum arkadaşlar size. Bekleyin göstereyim. Heh. Ali Krov'da Cirov yani bu da benim. Gördüğünüz gibi hesap bazıları max. Bu da küçük zaten. Neyse arkadaşlar oyuna girelim. Tekrardan. Yenilsek de bir şey olmaz. Bayağıdır tekrarlıyorum. Çünkü yeni gelenler, yeni izleyenler de vardır belki. Onun için. At topu bana. Abi ben bunu bilmiyordum. Al sana. Tamam attım attım attım. İkisini de hallettik. Tam öldüm ama yine de bir şey olmaz. Bekle, burada mı doğuyorum? Nerede burada? Aynen ben burada doğuyormuşum. Hadi at ama ya.
Şiriko bize geldi. Gel buraya. Hayır. Alırsın onu. Tam aldı. Bu arada ben yine mi burada doğuyorum ya? Ben bu arada burada kaldım. Geçmiş olsun. Gel buraya. Sen beni öldürmüştün ha. Lan şerefsiz vurma. Aha vallahi geldim. Az canımla bile onu öldürüyorum ya aga. Çok iyi. Bomi ya, Bomi at işte ya. Ha tamam, geldim buraya. Ne oldu lan Nikola? Şurada bunları öldüreyim ben. Öldüreyim. Bak El Primo orada kaldı ama ya bir şey olmaz. <laughs> Orada kaldı el <laughs> adamları savaştırıyor. At bana kanka, gol at. At ama atacağım mı artık? Atamaz ki. <laughs> Attı attı attı. Bami Bami gol attı. Bami Bami gol attı. Ne oluyor oğlum bana? Tamam at topu bana. Ya da ona tam at golü. İşte bu. Beğenelim 100 geldi. Şunu tamamlayamam biliyorum ama yine de bir şey olmaz. Şunu yapayım mı? Ama bugün eğlence dedik, onun için yapmayacağım. Neyse arkadaşlar. Şunları yükseltelim. Sonra da zaten videoyu bitiririm. Büyük bir ihtimalle. 6 seviye değil mi o? 140 daha.
Say hello to my little friend.
Oha oha tamam. Poco'yu da yaptık arkadaşlar. Bunu da yaptık. Ve arkadaşlar Genie'yi alıyoruz. Size bu da hediyem olsun. Hemen arkadaşlar videoyu bitireyim. Arkadaşlar gerçekten ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz tekrardan abone ve like atmayı unutmayın.
Ben oynayarak eğlendim. Siz ise eğer bayağıdır izliyorsunuz biliyorum. Siz de kaç kupa olduğunuzu yazabilirsiniz Brawl Stars oynuyorsanız. Ya da Free Fire'da kaç seviyesiniz onları yazabilirsiniz. Neyse çok konuşmayayım. 12 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Çok bekletmeyeyim sizi. Belki işiniz falan vardır. Acil. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrardan videoma like ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.